Herkese merhabalar. Matematik dersimizde oran konusuyla beraberiz. Tonguç abim beşten altıya hazırlık kampımızda gün gün ilerlemeye devam ediyoruz ve yepyeni bir konuyla beraberiz. Yani bu konunun aslında temelleri geçtiğimiz sınıflarda yoktu ve şimdi seninle beraber bu konuyu baştan sona harika bir şekilde girişini yapacağız, öğreneceğiz ve oran, birimli oran ve birimsiz oran ne demek seninle beraber bunları öğreneceğiz. Ama biliyorsun ki beşten altıya hazırlık kampımızda bir programa uygun bir şekilde ilerliyoruz. Bu programda e, gün gün neler yapacağımız belli, ödevlerimiz belli. Hemen buradan sana şunları göstermek istiyorum. Biliyorsun bu programımızda beşten altıya hazırlık setimizi kullanıyoruz ve burada ödev olarak beşten altıya yaz saati kitabından bir şey yok. Çünkü bunun aslında eski sınıflardan bir bağlantısından ziyade yeni öğreneceğimiz bir konu olduğunu söyleyebiliriz. sıfırdan altıya sayısal kitabımızda matematik e, kısmında, matematik kısmında istersen bu konuyla alakalı girişi sen de beraber atabiliriz. Buradan hemen sana göstermek istiyorum. Bak burada bu setimizin içerisindeki E, hemen gösteriyorum. Sayfa elli ikiden, sayfa elli ikiden elli beşe kadar bu dört sayfayla aslında bu konuyu sen de tekrar edebilirsin bu dersimizden sonra. Hadi bakalım o zaman şimdi seninle beraber dersimize başlayalım diyoruz. Şimdi ilk başta hemen şunu da hatırlatmak istiyorum bu arada. Bu kampımızın programını e, şu kare kodu okutarak cep telefonuna yükleyip takvimine ekleyebilirsin. Onu da söyledikten sonra oran ne demek hemen sana göstereyim. Şimdi oran demek Tonguç evladım benim. Oran nedir evladım benim? Hemen söyler misin?
İlçe hocam.
Hayır evladım, ne ilçesi ya, Allah Allah, Ankara oran ne alaka? Evladım benim, evladım, oran dediğimiz şey aslında matematikte bölüm demek. Bölüm diyeceklerine aslında oran demişler. Ne demek hocam? Bak şimdi gösteriyorum sana. Kalemlikteki mavi kalemlerin sayısının kırmızı kalemlerin sayısına oranı. Şimdi bu ne demek biliyor musun? Bunu tekrar okuyorum. Kalemlikteki mavi kalemlerin sayısının kırmızı kalemlerin sayısına bölümü. Yani aslında bunu bulmamız gerekiyor. Hemen bakalım. Kalemlikte kaç tane mavi kalem var? Üç tane mavi kalem var. Üç tane mavi kalem var. Görüyoruz zaten burada. Bir, iki, üç, dört, beş tane de beş tane de kırmızı kalem var. Tamam mı? Mavi kalemlerin sayısının kırmızı kalemlerin sayısına bölümü nedir evladım benim?
üç bölü beş.
Harikasın. İşte bu kadar. üç bölü beş. İşte aslında sen oranı oluşturmuş oldun. üç bölü beş bir orandır, bir bölümdür aslında ve bu aslında mavinin kırmızıya oranıdır. Bunu istersek şöyle de yazabiliriz. üç bölü beş diye de yazabiliriz. Veya Tonguç Eren benim üç bölü beş diye de yazabilirsin. Yani farklı yazım yöntemleri var ama biz en fazla tabii ki bunu kullanıyoruz. Bunu nasıl yazıyoruz peki? üçün beşe oranı şeklinde de okuyabiliriz bu arada. üçün beşe oranı. Aslında üçün beşe neyi bu aslında?
Bölümü hocam.
Harikasın. Bölümü diye söyleyebiliriz. Bölümle oranı demek ki aynı şeymiş. Şimdi gel bir soru yapalım sana böyle anladığımızı pekiştirelim.
Tabloda Tongül'ün bir testteki doğru, yanlış ve boş sayıları verilmişti demiş. Kaç tane doğru yapmış?
yirmi dört tane.
Harikasın, yirmi dört tane. dört tane yanlış yapmış, iki tane de boş yapmış. Şimdi buna göre yanlış sayısının doğru sayısına bölümü. Ben bunu gördüğüm zaman direkt bölümü diye okuyorum. Yanlış sayısının doğru sayısına, yani buna bölümü. Yanlış sayısı ilk baştaydı dört bölü doğru sayısı sonra söylemişti. Yanlışın doğruya bölümü. O zaman yanlışı doğruya böleceğim. dört bölü yirmi dört şeklinde yazabilirim. Doğru sayısının yanlış sayısına bölümü. O zaman doğruyu yanlışa böleceğim. yirmi dördü dörde bölüyorum. Demek ki sıra da çok önemliymiş. Aman dikkat edelim. Peki boş sayısının toplam soru sayısına bölümü. Boş sayısı kaç tane?
İki tane hocam.
Harikasın. iki tane. ikinin neye bölümü? Toplam soru sayısı. Toplam soru sayısı kaç ki? Bakalım hemen. yirmi dört artı dört, yirmi sekiz, iki daha otuz. Toplam otuz tane soru varmış. O zaman ikinin yani boş sayısının toplama bölümü iki bölü otuz şeklinde söyleyebiliriz. Bu arada istersek sadeleştirme yapabiliriz. Ne demek sadeleştirme? Kesirlerde sadeleştirme vardı hatırlıyorsan. Bu ikisini de biz eğer dörde bölersek bir bölü altı çıkar, al sana e, sadeleştirilmiş en sade hali oranın şeklinde bulabiliriz. Veya burada aynı şekilde yirmi dördü dörde bölsek altı çıkar. Veya burada iki ile otuzu sadeleştirirsek, ikisini de ikiye bölersek bir bölü on beşte aynı orandır. Sadeleştirme işlemi oranı değiştirmez diyoruz. Yani adam sana bir bölü altı oranlı dese de dört bölü yirmi dört oranlı dese de aynı şeydir. Çünkü kesirlerde bu ikisi denk kesirdir. Ama unutmayalım. Şimdi oranla alakalı bazı soru tipleri var. Şimdi gel seninle beraber onlara bakalım. Bir sınıftaki kız öğrencilerin sayısının erkek öğrencilerin sayısının oranı üç bölü dörttür demiş. Buna göre erkek öğrenci sayısının kız öğrenci sayısının oranı, erkek öğrenci sayısının tüm sınıf öğrenci oranı gibi farklı sorular sormuş bize. Şimdi eğer bize böyle bir ifade verdiyse, yani üç bölü dörttür kardeşim erke, erke, kızların erkeklere oranı dediyse, diyeceğiz ki kız öğrencilerin sayısının erkek öğrencilerin sayısına bölümünü söylemiş diyeceğiz ve bunun da aslında üç bölü dört olduğunu söylemiş diyeceğiz. Sonra yapacağımız inanılmaz basit bir şey var. Eğer bize oranı verdiyse yapmamız gereken şunu yazmak ve sonrasında yapacağımız şey şu. Buna üç kat, buna da dört kat demek. Ne yani? Kızlar üç kat, erkekler dört kat. Bundan sonra her şeyi çözebilirsin. Ne demek her şeyi çözebilirsin? Bak, erkek öğrencinin sayısının kız öğrencinin sayısına oranı derse o zaman erkeği kıza böleceğiz diyor. O zaman dört kat bölü üç kattan bahsediyor. Yani dört bölü üç. Bitti bu kadar.
Erkek öğrenci sayısının sınıf mevcudu oranı. Şimdi erkek öğrenciler dörttü bölü sınıf mevcudu kaçtı? Sınıf mevcudu üç ile dördün toplamı toplam yedi kattır. Yani dört bölü yedidir şeklinde akıl yürütme yapabiliyoruz diyoruz oranda. Mesela bir soru. Bir otobüste on iki erkek sekiz kadın yolcu vardı demiş. Sıradaki durakta otobüse dört erkek yolcu binip otobüsten iki kadın yolcu iniyor demiş. Tamam. Buna göre son durumda otobüsteki erkek yolcu sayısının tüm yolcu sayısına bölümü kaçtır diye sormuş bize. Şimdi on iki tane erkek var. on iki tane erkek var. sekiz tane kadın var. sekiz tane kadın var. Diyor ki birinci, ilk durakta diyor ki kaç tane e, demiş dört erkek yolcu binip. O zaman buna dört eklenmiş. Otobüsten iki kadın yolcu iniyormuş. O zaman bundan da iki eksilmiş. O zaman son durumda on altı tane erkek oluyor duraktan sonra. Burada ise altı tane kadın yolcu oluyor. Şimdi demiş ki bize buna göre son durumda otobüsteki erkek yolcu sayısının yani bunun tüm yolcuların sayısına oranı, yani bu ikisinin toplamı kaçtır hemen bulalım. on altı artı altı yirmi iki. yirmi iki tüm yolcular. O zaman on altının tüm yolculara oranını soruyor bize. O zaman diyoruz ki on altı bölü yirmi iki al sana on altının tüm yolcuların sayısına oranı şeklinde diyoruz. İstersek bunu sadeleştirebilir miyiz? Sadeleştirebiliriz. Hemen ne yapıyoruz? İkisini de mesela ikiye böldük diyelim. Ne olur? sekiz bölü on bir, bu da ikisi de aynı cevaptır. Hiç fark etmez diyoruz.
Eğer eksik konun varsa günde on beş dakikanı ayır, eksik olduğun konunun üzerinden mutlaka soru çöz.
Aynen öyle. Çok güzel. Peki nereye hareket edecek sence cismin Mert?
Doğuya.
Harikasın ya.
Daha.
X artı iki çarpı üç eşittir otuz altı oluyor.
Yaz tatili boyunca bol tekrar öneriyorum. Ne adına? Ünlü daralması adına.
İkinci Dünya Savaşı ile ilgili bir soru. İkinci Dünya Savaşı bizim için son derece önemli. Sosyale nereden geldin Lalincim?
Evlilik ve doğum oranının azalması, nüfus artış hızının düşmesi.
Bravo.
Şimdi geldik birimli oran, birimsiz oran. Bu da çok basit bir kavram. Aslında şu: eğer farklı birimlere sahip, farklı birimlere sahip iki çokluğun karşılaştırılması yapılıyorsa buna birimli oran denir. Mesela gidilen yolun geçen süreye oranı ne demek bu? Gidilen yol bir kere metreyle ölçülür veya kilometreyle ölçülür. Geçen sürede saatle ölçülür. Mesela İstanbul'dan Ankara kaç kilometredir?
dört yüz kilometre.
Harika, dört yüz kilometre diyelim. Peki e, ben bunu kaç saatte gittim mesela? sekiz saatte gittim diyelim. Gidilen yolun yani dört yüz kilometrenin, dört yüz kilometrenin E, geçen süre sekiz saate oranı işte bizim için birimli oranı. Çünkü bak bunlar birbirlerinden farklı birimler. Farklı birimler olunca bu yol birimi, bu süre birimi. Bu aslında bizim için bir birimli oran oluyor. Mesela Tarık'ın kütlesinin boy uzunluğuna oranı. Kütlesi ne diyelim mesela? E, yetmiş kilogram diyelim. E, boy uzunluğu ne kadar diyelim mesela? E, yüz santimetre diyelim. İşte burada kilogram ve santimetre farklı olduğu için yetmiş bölü yüz aslında birimli bir orandır. Hatta birim de şöyle yazılır. Kilogram bölü santimetre şeklinde yazılır. Veya bu da e, dört yüz bölü sekiz kaçtır?
Beş hocam.
Harika. beş kilometre bölü saat şeklinde birimli oran, birimli oran şeklinde yazılabilir. Şimdi geldik bir yerin alanının o alana düşen yağmur miktarının oranı. Şimdi alanı işte mesela yüz metrekare ise e, yağmur miktarı da e, yüz gramsa mesela bu bir metrekare bölü gram şeklinde bulunabilir yağmur miktarına oranı. Hamurdaki un miktarının su miktarına oranı. Hamur miktarı mesela, un miktarı ne kadar olsun mesela on kilogram olsun. Su miktarı da yirmi litre olsun. Ne oldu? bir bölü iki kilogram bölü litre şeklinde yazabiliyoruz. Bunların hepsi birimli oranı çünkü farklı birimler var. Ama eğer aynı birimlere sahip şeyleri karşılaştırıyorsak ve bunları bölüyorsak birbirlerine. Mesela oteldeki İngiliz turist sayısının Alman turist sayısına oranı. İngilizler yirmi kişi olsun, yirmi kişi olsun. Almanlar da otuz kişi olsun. Bak ne oldu? Bu yirmi bölü otuz oldu. Çünkü bunlar birbirle aynı zaten. Ve oranını tek bir sayı şeklinde bulduk. Birim yok aslında. Yanında artık birim yazmıyoruz. Elif'in boyunun Zeynep'in boyuna oranı. Mesela Elif'in boyu yüz altmış santimetre olsun. Zeynep'in boyu da yüz seksen santimetre olsun. Al sana yüz altmış bölü yüz seksende santimetreler birbirini götürür. yüz altmış bölü yüz seksen al sana, birim yok yanında. Kırmızı, o yüzden birimsiz diyoruz zaten. Kırmızı elma miktarının yeşil elma miktarına oranı. İşte e, yirmi tane kırmızı elma olsun. otuz tane yeşil elma olsun. E, elma, bu da elma. Dolayısıyla yirmi bölü otuz al sana iki bölü üç şeklinde birim olmadan yazabiliyoruz. Veya Türkiye'nin yüz ölçümünün Yunanistan yüz ölçümünün oranı mesela işte yüz milyon kilometre kare diyelim. Bununki de elli milyon kilometre kare diyelim. Ve bu kilometre kareler, kilometre kareler birbirini götürüyor. iki diyoruz ve birim olmayacak şekilde yazıyoruz. İşte dolayısıyla birimli ve birimsizin temel farkı, aynı birimleri bölüyorsak birimler zaten yok oluyor. Çünkü bölmede sadeleştirme oluyor ama farklı birimlerde olunca o birimler olduğu gibi kalıyor diyoruz ve hadi bakalım o zaman süper bir şekilde isterseniz sıfırdan altıya sayısal kitabımızdan Konumuzu tekrar edebilirsiniz. Hemen tekrar göstermek istiyorum. sıfırdan altıya sayısal kitabımızda burada oran konusu sayfa elli ikiden başlıyor. elli iki elli üç buradaki soruları da yapabilirsiniz. elli dört ve elli beş e, ve aynı zamanda evet elli dört ve elli beşi yazsanız yeterli diyoruz ve hadi bakalım o zaman ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın bakalım.
Tonguç Dershane yaz kampını sundu.